Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, bildiğiniz üzere sıfırdan bir çar açmıştım. Bu yayınlarda oynuyordum ve bu çarı kasıp birine hediye etmek istiyordum biliyorsunuz. Ee, bununla ilgili çara oyundaki arkadaşlarımızdan, chat'teki arkadaşlarımızdan hediye istemiştik. Yani gönlünden kopan birisi olursa atsın diye. Ee, Sinem kardeşim, Umut kardeşim ve Alp kardeşim bu konuda bize yardımcı oldu. Çar şu an oynanabilecek vaziyette. Umarım ihtiyacı olan birine gider. Ee, bu çekilişe katılmak için sadece bu videonun altına Instagram adresinizi yazmanız yetiyor. Ee, bunun dışında söyleyecek fazla bir şeyim yok. İhtiyacı olmayan katılmasın lütfen. Umarım da ihtiyacı olan birine gider. Hayırlı Ramazanlarınız olsun. Allah'a emanet olun.
La ben
Evet kardeşler,
Disconnected from your channel.
kilitledim ha.
bu çarı ee, çekilişle vereceğim.
Hadi hayırlı geceler.
Şöyle hemen gösterelim.
Hayırlı geceler.
User left your channel.
Hala
Yapmanız gerekenler sadece bu videonun altına Instagram e, I D'lerinizi yazmak arkadaşlar. Şöyle göstereyim, hediyeyi göstereyim.
Kaç kişi izliyor abi?
Bu çarı açtık abi. otuz iki kişi var. Bu çarı açtık. iki gün oynadım. Ee, iki arkadaşımız iki arkadaşımız buna nakitlerini attı hediye olarak.
az kullanılmış.
Ben de bu çarı birine hediye edeceğim. İçinde şu an beş bin nakit var zaten. Kutuları var. Çar gayet iyi abi şu an durumu. Oynanabilecek bir çar. Bir tane slot açtık.
Fazla yol yapmamış. Az kullanılmış.
Ha, vallahi.
İkinci el bile denmeyecek.
Tek yapmanız gereken abi e, yorumlara I D'nizi yazmak. Katıldığınızı belirtmek. Şimdiden kime çıkarsa hayırlı olsun
Bu yazalım ama.
Sen.
abi.